Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Bu video tarifimde resimli Elsa pastam var arkadaşlar. Gerçekten çok süslü mü süslü, çok kolay tekniğiyle herkes böyle güzellik yapabilecek artık. Gerçekten çok güzel oldu. Ben anlatmaya çalışacağım size. Buyurun yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle kekini yapacağım. 4 tane yumurtayı çırpma kabıma aldım. Bir su bardağı şekerle güzelce 10 dakika kadar tam 3 katına kabarana kadar çırpacağım. Şimdi üzerine çırpılırken yarım su bardağından biraz az, yarısı sıvı yağ, yarısı süt karışımını ekledim ve hemen mikseri kapattım. Bu aşama çok önemli. Çok tutarsanız sönebilir. Söndürmemeye çalışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi tüm kuru malzemeleri eleyerek 3 aşamada ekleyeceğim. Tarifi bu videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Buyurun orada da misafirimiz olun. Orada da çok güzel sayfalarımız mevcut. Güzelce 3 aşamada tel yardımıyla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Söndürmemeye çalışalım. Detaylı video tarif Pandispanya'nın kanalımızda mevcut. Onu da linkini açıklamada yazacağım. Detaylı bir şekilde orada bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel tel yardımıyla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Söndürmemeye çalışalım. Biraz telle karıştırdıktan sonra daha sonra spatulaya geçiyorum. Böyle birkaç kez alt üst ettikten sonra yeterli. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle bakın, izi kalıyor. Böyle kesinlikle dağılmıyor. Bu çok başarılı bir pandispanya olacak demektir. Kare kalıp kullanacağım. Bu şekilde hamurum çok güzel taşma yapmaz ama yine de kenarlarını bu şekilde bükeceğim ki taşıyacak olursa da engellesin diye. Hamurumu kalıbıma alıyorum. Hiçbir şekilde kalıbımızı yağlamıyoruz arkadaşlar. Çünkü kenarlarından tutunarak kabaracak. Güzelce üstünü düzelttikten sonra fansız fırında 190-200 derecede 30-35 dakikada pişireceğim ben. Siz kendi fırınıza göre ayarlanın. Son halimiz bu şekilde. Bakın tam 7 santim kadar güzel kabarmış. Hiçbir şekilde taşma yok asla. Kekim nasıl tutunmuş. Pandispanya gerçekten çok güzel pofidik oldu. Bunu kek kalıbından çıkarıp kenarda dinlendireceğim. İyice soğusun. Kekim soğurken kremasını hazırlayacağım. Yaptığım muhallebi güzel mikserle açtıracağım. Detaylı tarif kanalımızda mevcut arkadaşlar. Linkini açıklamada yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Pastacı kremanın gerçekten enfes oluyor. Pandispanyam güzel soğudu. Şöyle bakın, 5 santim yükseklikte bir kekim oldu. 4 yumurtadan arkadaşlar, 20'ye 20 çapımız. Bu şekilde aparatla tam 3 dilim 3 kata böleceğim.
Daha sonra kenarından 2 santim kadar kesip alacağım dikdörtgen olsun diye. Böyle 3'e böldüm. Gayet başarılı bir şekilde yumuşacık, şahane bir pandispanya oldu arkadaşlar. Güzelce bu şekilde dediğim gibi kenarından aldım. Dikdörtgen yaptım. Şimdi üzerine çikolatalı pastacı kremamı ekliyorum. Tarifi videonun altında açıklama kısmında linki olacak. Detaylı kanalımızda bakabilirsiniz. Güzelce her bir katmana bol bol krema koyarak pastamı topluyorum. İsterseniz bu aşamada draje, çikolata, parça çikolata, meyve istediğiniz şey koyabilirsiniz. Benim pastam sade olacak. Son kekimizi üzerine koyduk. Kekimizi alt tabandaki kektir arkadaşlar. Her zaman pastayı tersine topluyoruz. Üstü alta, altı üste gelmesi gerekiyor. Alt kısmını en üste koymalıyız ki pastamız düzgün güzel olsun diye. En üstü de sert olduğu için biraz sütle açtırdım. Kremalı pasta olacağı için. Ama şeker hamurlu pasta olacaksa tabii ki de az ıslatmamız gerekiyor. En üstünden de ilk katmanımızı şantimizi üzerinden gezdiriyoruz arkadaşlar. Böyle kırıntılar, kekler falan filan varsa onu böyle güzel sabitleyelim ki daha sonra ikinci katmanı sürerken bulaşmasın renklerimiz birbirine diye. Bu şekilde çok az şanti ile güzelce pastamın her tarafını ince bir tabaka sürüyorum bu şekilde. Ben bu aşamada daha modeli kafamda oluşmadığı için arkadaşlar beyaz şanti kullandım. Ama resimdeki, videodaki model için bu aşamada direkt maviyle yapabilirsiniz. Fazla uğraşmamış olursunuz. Dediğim gibi benim kafamda daha model oluşmadığı için ne olur ne olmaz diye beyaz yaptım. Şimdi kremamı, şantiyi isterseniz toz şanti, isterseniz sıvı şanti kullanabilirsiniz. Bu şekilde açık maviye boyuyorum. Gıda boyası jel Doktor Pasta arkadaşlar. Gerçekten çok güzel renk veriyor. Başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Duyun bu şekilde gül yaprağı duyu arkadaşlar. Bu takımın olduğu için numarası yoktur. O yüzden size linkini atacağım. Pasta malzemelerini linkini oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Tüm malzemeleri oradan temin edebilirsiniz tabii. Bu şekilde torbama koydum. Krem şantimi aldım. Artık duyum hazır. Şimdi pastayı süslemeye geçiyorum. Şimdi model kafamda oluştuğu için boyadığım krem şanti ile tekrardan kenarlarını geçmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü mavi kullanacağım için alttaki beyaz sırıtacaktır. O yüzden yine bir ince tabaka Mavi şantiden üzerinden geçiyorum. En üst kısmını arkadaşlar resim olacağı için kesinlikle kremalı, çok fazla kremalı olmaması lazım. Minimum derecede krema sürmeniz yeterlidir. Çok fazla olursa resminizi zedeleyecektir. Kabarmalar olur, şişmeler olur, rengi bulaşma olur. O yüzden elinizden geldiği kadar az tutmaya çalışın. Bu şekilde en üst kısmını aldım ve düzelttim. Çok aman aman pürüzsüz olmasına gerek yok. Üstünden biz süsleyeceğimiz için arkadaşlar dediğim gibi çok kolay bir model. Herkes yapabilir. Böyle hafiften düzeltmeniz yeterlidir. Fazlalıklarını alın. Şimdi gül yaprağı duyu kalın kısmını pastaya doğru, uçlu kısmını dışa doğru koyarak böyle aşağıdan yukarı böyle tütüler çizelim arkadaşlar. Elimizi titreterek bu şekilde çok güzel fırfırlar yapıyoruz. Şöyle bakın, yapımı çok kolay, basit. Yani herkes yapabilir. Arkadaki pastamızın tüm ayıpları kapanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi aman aman öyle pürüzsüz düzeltmenize gerek yok. Bu model her şeyi kapatıyor. Aynen bu şekilde çok basit. Şöyle bakın, istediğiniz desen çizebilirsiniz. Ama ben böyle tütü eteğe benzesin diye böyle sıra sıra yaptım. Çok da tatlı oldu bence. En üst kısmaya fazla çıkmamaya çalışın. Çünkü daha sonra resmi koyduktan sonra jöle yapacağımız için üstünü kremaya spatulamız bulaşmasın. Bu şekilde resmi dikkatlice tam ortaya yerleştirdim. Üzerine soğuk jöle döküyorum. Dediğim gibi linkini açıklama kısmında yazacağım pasta malzemelerin, oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Bu şekilde jöleyi resmin her tarafına güzel böyle bol kalın tabaka sürmeye çalışın. Hiçbir şekilde hiçbir yeri açık kalmasın arkadaşlar. Ama ısrarla da böyle resme sürterek spatulayı da sürmemeye çalışın. Renkleri çok hızlı bir şekilde birbirine karışabiliyor. Dikkatli olun burada. Güzel kalın tabaka sürdükten sonra her yerine şimdi şöyle bir yıldız duy kullanacağım. Tam 6 veya 7 yapraklı bir duy olması lazım. Derin kesim arkadaşlar. Böyle duy zor bulunuyor. Onu bulun derim. Bu şekilde güller yapabilmeniz için. Şöyle bakın, basit bir sıkımıyla gül şeklini veriyor. Şöyle ortaya koyup sıkıp ve etrafını doluyorsunuz. Oluyor size çok güzel bir şekilde gül arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve pratik. Herkes yapabilir. Dediğim gibi elinizde ne varsa o duyuda kullanabilirsiniz. Tabii ki de daha böyle sıkı yapraklı olur. O da güzel olur. Ama bu görsel bence daha güzel. Araştırın bakın derim.
Artık her yerde tüm pasta malzemecilerde bulunuyor. Evet, son bu şekilde şantimi bu şekilde sıktım. İsterseniz böyle aralıklarında böyle mini yıldızlarla da doldurabilirsiniz ama gerek yok. Güllerimizi bozabilir. Son halimiz bu şekilde, gerçekten muhteşem oldu. Çok basit, herkesin yapabileceği bir tekniğiyle arkadaşlar. Görsel çok tatlı oldu. Son olarak ben bu şekilde böyle kar tanelerle de tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Bugünkü video tarifimiz böyleydi. Tüm prenseslerimizi sevindirelim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşunu basmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.